Merhaba arkadaşlar, ben Slender. Kusura bakmayın, başta bir epic fail oldu ama HeroSlender Gaming'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle bu mod tanıtımının ilk bölümü. Tanıtacağımız mod da Spider-Man. Şimdi arkadaşlar, benim elimde şu an iki tane şey var. Bunları siz şimdilik gale almayın. Öncelikle arkadaşlar, bir tane gül sayesinde, pardon, şunu ters olacak. Bir gülle Rose Red çıkarıyoruz. Bunları yani ip, Rose Red, Ink Sac yani boya, bir de Radyoaktif Spider la biz bu parçadan bir tane yapıyoruz. Bu parça sayesinde arkadaşlar biz set hazırlayacağız. Bir de o adı neydi ya? İşte hani bir örümcek var. O şundan çıkıyor arkadaşlar. Bu örümcekten. Bu Peter Parker'ı ısıran örümcek. Alalım bir tane, öldürelim şunu. Bakın arkadaşlar. İki tane verdi şimdi bizden buna. Bunun sayesinde bu Spider Silk Coat yapıyoruz. Bununla zırh yapıyoruz arkadaşlar. Bu zırh için önemli bir malzeme. Çok öyle aman aman pahalı bir şey değil. Hani bundan bir bu örümceğin bulunması zor işte. Örümcek bulabilirseniz bayağı işe yarar bir şey olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar, Web Shooter. Bu örümcek adamın hani böyle ağ ata ata oraya buraya uçuyor ya, onu sağlayan şey. Bu arkadaşlar bayağı pahalı. Demire, altına bir de elmasa ihtiyacınız var. Ve radyoaktif spider'la bu şekilde bir tane web shooter yapıyoruz. Onu alayım ben şimdilik. Arkadaşlar, zırhlarımız normal zırh yaparmışçasına. Bunları yapıyoruz. Fakat bu ayakkabıda durum farklı. Ayakkabıda şimdi size göstereyim. Bir de crafting table alalım şuradan. Şunu al. Bakın arkadaşlar, ayakkabıyı böyle yapamıyoruz. Böyle olduğu zaman vermiyor bize. Böyle üstte olması gerekiyor. Arkadaşlar. Eğer üstü olmazsa ne yazık ki bize vermiyor. Benim yerim kalmadığı için böyle aşağıya yaptım. Bunu da alalım şöyle. Bak, kürekli bir zombi. Oo, ne şanslıyız. Bunu da giyelim arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bizim zırhlarımız. Bu zırh bayağı bir veriyor. Elmastan daha güçlü. Böyle zıplama falan veriyor. Ama game moddayım şu an. Uçma diyebilirsiniz. Arkadaşlar bununla pardon, bu tam tersi. Böyle web ball yapıyoruz. Yani şundan.
Bu şekilde de bir tane web string yapıyoruz. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar arkadaşlar örümcek adamın dediğim gibi hani bu ağ atma işinde işine yarıyor. Ağ atarken arkadaşlar şundan harcıyor. R bizim tuşumuz, yani R tuşuyla bunun modunu değiştiriyoruz. Web ball şu an böyle ağ topu atıyor. Bu yaratığı kilitliyor. Web sling böyle ağ atıyor ve sizi uçurabiliyor. Arkadaşlar şimdi bu game mode 0. Arkadaşlar bu bayağı bir güçlü. Elmastan daha iyi vuruyor. Bakın. İki vuruşta zombiyi götürüyor. Ve arkadaşlar birçok özelliği de var. O çok hoşuma gitti. Bir tane demir verdi bize. Böyle şeyler falan çok zor vuruyorlar sizi. Nedeni sürekli böyle hani kaçabiliyorsunuz her yere. Örneğin şimdi bir tane balla onu durduralım. Hop. Hop. Sling. Tabi bunun da arkadaşlar bir mesafesi var. Ona göre yapıyorsunuz. Evet. Aa, hayır. Oh, iyi güzel. Bunun arkadaşlar ağın içinde çok hızlı gidemiyor ama bu bayağı bir işe yarar bir şey. Çünkü arkadaşlar hem zıplamanızı arttırıyor. Bakın şimdi iyi izleyin beni. Hem böyle çok hızlı gidiyorsunuz. Böyle zıplamanız artıyor. Hem tırmanabiliyorsunuz böyle kaskınız olduğu zaman. Başka şimdi arkadaşlar hepsinin tek tek özelliklerine bakalım. Zaten iki tanesinin özelliği var. Bir ayakkabının bir de kaskın. Arkadaşlar kaskınız varsa, dur game modu da peaceful alalım. Kaskınız varsa öncelikle tırmanabiliyorsunuz. Bakın şimdi. Burası ağacın gövdesi. Bakın tırmandım. Şu an tepede bekliyorum. Kask arkadaşlar bizim tırmanmamızı sağlıyor. Bot ise bizim böyle hem daha hızlı koşmamızı hem de çok daha yükseğe sıçramamızı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu radyoaktif spider çok işimize yarayacak bir şey. Diyelim ki arkadaşlar şimdi hard'a alalım tekrar. Böyle her yeriniz yaratıklarla çevrildi. Bunu arkadaşlar açsanız tabi hemen yiyin. Böyle hemen bize speed, night vision, strength ve instant health veriyor. Süper bir şey arkadaşlar. Zombilere böyle tek atıyorsunuz. Tabi elinizdeki şeye de bağlı. Böyle şöyle hani uça uça böyle yaratıkları falan da vurabiliyorsunuz. O çok güzel olmuş. Hem çok hızlıyız şu an arkadaşlar. Av! Bakın şimdi şuna uçarak vuracağım. Ama gitmedi tabi, tutmadı. Tutsa vururdum da. Bakın arkadaşlar normalde bu vurduğunda bak. Bir dakika şunu ben canımı tamamlayayım.
Yesene ya. Bakın arkadaşlar, canımız tamamlandı. Şimdi bekleyin. Şu özellikler bir geçsin. Bakın arkadaşlar, acayip hızlı. Öyle böyle değil. Yani şimdi Night Vision gitmek üzere. Evet arkadaşlar, özelliklerimiz bitti. Şimdi bakalım bize kaç vurabiliyorlar. Kaç kalp götürebiliyor. At bakayım okunu. Yarım kalbi zar zor götürdü. Şimdi arkadaşlar hemen bekleyin. Bunu bir çıkaralım. Bakın arkadaşlar, vursun bir. Bakın. Bir sürü canımız gitti. Sen ne yapıyorsun bana slime? Slime'lar iyidir de sizi sevmedim ben. Hop. Uf. Arkadaşlar hem çok iyi vuruyor. Hem bu ağ atma sayesinde çok... Oha ya, her yerim ok girmiş. Şöyle arkadaşlar, böyle mükemmel animasyonlar falan yapabilirsiniz. Böyle hem tırmanırken falan Animated Player moduyla da uyumlu. Hani ikisini birlikte de kullanabilirsiniz ve harika oluyor o zaman. Şunu şöyle atalım. Hem Creeper'dan kaçmak için de harikulade bir yöntem. Çünkü şimdi arkadaşlar göstereceğim size. Ama arkadaşlar çok seri değiştirebilmeniz lazım. Bakın şu an normalde şey atıyor. Ben hızlıca hem onu atmasını hem de şunu şöyle atalım. Çeksin bizi buraya. Çok iyi aslında. Benim biraz kasıyor olabilir şu an. Video setting short. On yapalım bunu. Her yer açık olmayınca ben sevmiyorum oyunu. Bakın arkadaşlar, şimdi böyle süper kodlamaları falan var. Şöyle atın. Creeper'ı kıstırdığınız gibi kaçın oradan. Firar edin. Hop. Oo, süper gidiyor hem. Hani böyle animasyonları falan da harika bir mod. Puanlayacağım arkadaşlar modlarımı. Hani böyle tanıttığım modların hepsini puanlayacağım. Puan vermek istersem bence 10 üzerinden 10. Çünkü arkadaşlar hem görevlerini yerine getiriyor hem de mükemmel bir animasyon sağlıyor. Bir de arkadaşlar şimdi ilk şeyimiz tabii ki de Spider-Man moduydu. Şimdi bir modumuz daha var. Not Enough Item. Arkadaşlar bununla bir bloğun falan nasıl yapılacağını gösteriyor. Bakın bunlar yapılamadığı için bize göstermiyor. Buraya hem bloğun ismini yazarak golden bulabiliriz. Bakın böyle golden nugget yapılıyormuş. Bunlar arkadaşlar sadece alabilirsiniz. Bunlar yapılışlarını falan gösteriyor. Bence o yüzden arkadaşlar iyi. Silelim şunu da. Na. Ops, pardon arkadaşlar, bir saniye.
Hem de o bow gelmiş. Güzel. Tabi arkadaşlar, benim mouse'um hatalı olduğu için şu an. Bakın arkadaşlar, ben hemen bir ayarlarımı değiştireyim. Artık bir atıyor, evet. Bence daha güzel oldu. Böyle vuruyorum. Hop. Oh, come on. Artık bir ilk tıklamayla atıyor bende. Çünkü ben ayarı az önce değiştirdim. Hop. Hoppa. Bence iyi oldu. Hem ağımız bitmiş. Lan. Gelme lan. Gelme lan. Lan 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 lan. Oğlum hani gitti. Şimdi arkadaşlar, şunu da ben hard'dan alayım paca falan. Burada options var. Burada items ve bloklar, creative subs, modlarımız var. Minecraft'ta Spider-Man modu yüklü. Bakın, burada modun ne olduğu da belli. Items. Bir de items var. Bu cheat mod yaparsak arkadaşlar, E çarpı X yaptığımızda özellik basabiliyoruz. Bakın, bunun özelliği yok. Ama biz bir şeye özellik vermek istersek Flame uçuşa verelim. Bir de Infinity'ye verelim. Ay, anam. Hem daha hızlı kırıyormuş bunu. Hani daha önce de fark etmiştim de belki hani şeyle alakalı da demiştim. Woohoo! Hem de arkadaşlar, ne kadar yüksekten düşerseniz düşün zarar almıyorsunuz. Şimdi dediğim gibi bu cheat mode, Recipe ile Utility ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Item, bunların da ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bunlarla arkadaşlar, örneğin şimdi string ne işe yarıyor? Benim U'du galiba. Evet. U ile string ile neler yapabildiğimizi böyle anlıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, böyle radyoaktif spider koyarsak 9 tane alabiliyoruz. O da bence güzel. Arkadaşlar, bence iki modda 10 üzerinden 10. Özellikle bu Spider-Man modu benim çok hoşuma gitti. Hemen şeyimizi yapalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. İlk bölüm olduğu için kusuruma bakmayın. Bazı hatalarımız varsa düzeltmeye çalışırız. Bir de arkadaşlar, modlarla survival oynayacağım. Bu videosunu çektiğim bütün modlar olacak. O yüzden çekiyorum zaten. Hop.
Oh. Her neyse arkadaşlar, tekrar hepinize sağlıcakla kalın. Videoyu beğendiyseniz, eğer güzel buluyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorum atarak bize destek olabilirsiniz. Bu ağları kırarak daha çok şey kasabiliriz. <laughs> Ben sıkıştım bu arada burada da. Şöyle güzel bir animasyonla bitirmeyi planlıyordum ama olsun. Her neyse arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir dediğim gibi. Bence iki mod da harika. Hepinize tekrardan elveda diyorum. Beğendiyseniz lütfen videoya like atın. Abone olmayı da unutmayın. Lütfen yani. Bir iki dakikanızı falan alır. Görüşürüz diyorum. Videoyu sonlandırıyorum.